Evet, 1944 tarihi İkinci Dünya Savaşı'nın en hararetli dönemlerinden bir tanesi. Bütün devletler en gelişmiş ve en teknolojik silahlarıyla tüm cephede savaşıyorlar. Müttefik kara, hava ve deniz kuvvetleri tarihin en büyük amfibi harekatı olan Neptün operasyonuna başlamak üzereler. 18 ay süren bu hazırlık sürecinin sonunda en uzun gün dedikleri o gün geldi çattı. Şimdi biz de Enlisted'da 6 Haziran 1944 tarihine dönüyoruz. Evet, Normandiya çıkarmasına hoş geldiniz. Hemen telsiz operatörlerimle oyuna başlıyorum. Umarım keyifli bir oyun olur, eğlenceli bir oyun olur ve bizim kazanacağımız bir oyun olur diyorum. Ve geri sayımı bekliyoruz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Buyurun size sahil çıkarma gemileri. Normandiya'dayız. Ben hemen şöyle soldan hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Abi burada bakın bunkerları görüyorsunuz. Yukarıda top falan var ama onlar tabii içi boş, yani herhangi bir oyuncu kontrolünde falan değil. Partilerimiz geldi. Hemen onu da şöyle gönderelim. Bir kişi de hava desteği çağırdı. Süper oldu. Ne kadar hızlı basıp o kadar hızlı alırsak o kadar iyi olacak. Devam, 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 devam. Şurada adamlar var sanırım. Oy, geldiler bile. Vallahi geldiler. Ben niye vuramıyorum bunu? Hah. Eyvah, buralar adam dolu. Buralar adam dolu beyler. Buraya destek. Allah'ım çok kötü öldüm. Çok ezikçe öldüm. Engineer'la hemen şuradan şöyle bir yarmak istiyorum orayı. Şöyle oturduk ama yapacak bir şey yok. Hava desteği geliyor. Ben şuraya bir tane rally point'imi dikmek istiyorum öncesinde. Noktaya gitmeden. Yardım edin. Süper. Şimdi Bunker'ın içi adam dolu. O yüzden şöyle küreğimi bir alayım. Çok da açık hedef haline gelmeden bizimkilere bir yol yapmak amacım. Bu ne oldu? Ay. Birileri bize sıkıyor yalnız ya. Tek engineer kaldım şu an. Bunker'ın içi, üstü, altı, her tarafı adam dolu. Bizim bir level burayı almamız lazım. Eyvah, karşısı beyler, amiraller, mareşaller hepsi orada. Şuraya kadar getirirsem iyi olacak. Bundan sonrasında hızlı bir şekilde basacağım. Güzel devam ediyoruz. Oy, bunlar buraya var ya doluşmuş bunlar. Alevle, her şeyle saldırıyor bu adamlar bize. Bir tank alalım bakalım nasıl olacak. Yardım edebilir miyiz bizimkilere? Burada bu haritada tank kullanmak pek mümkün değil. Çünkü vadinin içerisine doğru gittikçe hareket alanınız kısıtlanıyor. Bundan dolayı da böyle benim gibi eğer ağır bir tanka sahipseniz maalesef kullanmanız mümkün olmuyor. Bak takıldık kaldık burada mesela. Hah, geçti şimdi. Şöyle bir kaldırırsa bizimkisi yukarıya namlıyor. Hah. Kim var kim yok görelim. Şimdi buralarda adamlar var. Şuraya sallayayım bir de. Yok kimse sanırım. Abi sizin sağ tarafta ne işiniz var ya? Sola geçsenize. Orada MG'nin başında biri var ha.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Buradalar. Vurdum. Topla vurdum adamı. Oy, çok güzel. 5 kişi oldu. Devam abi. Alın orayı. Temizleyin orayı. Hah, birisi sıkıyor bize. Burayı da temizledim. Tank gelmiş, tank. Uyuyoruz resmen, uyuyoruz. Yapacak bir şey yok. Hemen şu soldan yine bizimkilere destek. 3, 2, 1.
Calling in artillery!
Artilerimiz geldi.
That was too easy.
Aldık. Aldık. Vallahi aldık. Hızlı oldu, güzel oldu. 930'a yükseldi yine adam sayımız. Merhaba, biz geldik. Uuu, süper oldu abi. Benim artillerim müthiş iş yaptı. Şöyle bakıyorum. Kim var kim yok. Bak bak bak, kaçıyor, bak kaçıyor. Oy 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 oy. Evin önü adam dolu. Bizim artilleri hızlıca tekrardan dolarsa çok iyi olacak. Yine orada güzel bir iş çıkartabiliriz. Bu ne? Bu nedir abi? Aa, kırdım silah. Eyvah. Aldı beni ya. Sniper'la devam edelim. Şimdi neden burada tankla oynamadığımı daha iyi anlayacaksınız. Şu yukarıya çıkarsam daha rahat gösterebilirim diye düşünüyorum. Abi nereden gördünüz beni ya?
You can't hide.
Eyvah. Eyvah. Silahımı almam lazım hemen. Nerede silahım? Hah. Şu MG çok canımıza okudu.
Bombers are approaching.
Adamlar tepede beyler. Adamlar tepede. Nereden gördün lan beni oradan? Ay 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 ay. Şu benim sniper'ım nerede? Şu muydu abi? Yok. Sniper gitti beyler. Yapacak bir şey yok. Biz böyle düz. Ya nereden gördün ya? Kırmızı alan içerisine giriyorum. Bu şekilde gidersem şuradan kaçmam lazım. Bir level. O ne? Eğil abi, eğil eğil. 250 kilo vallahi canımıza okur bu. Düşman hava kuvvetleri geliyor. Aa, arkadaymış adam. Tepede. Şimdi tankla bir gidelim. Mümkün olmadığını göstereyim. Harita çok dar ya. Yani şuradan geçtikten sonra inanılmaz dar yollar falan. Bundan dolayı benim bu tankımı kullanmak pek mümkün değil. Hop, selamlar, biz geldik. Bana doğru bir şey attı o ya. Ne attı? Vallahi bana doğru bir şey attı ya. Sana da güle güle. Sana da güle güle. Sana da güle güle. Hepsini temizledik abi. Bunker'ın içinde kim var kim yok temizledim. Buraya bir level adam lazım. Bizden birileri gelirse çok mutlu olurum. Oy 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 oy. Tiger. Abi bu Tiger'a hiçbir şey yapamam ki ben ya. Bu Tiger'a hiçbir şey yapamam. Eyvah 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 eyvah.
Aha, bir şeyler oluyor. Patlayacak mı? Hadi patla. Nerede lan o? Tank nereye gitti? Tank iniyor aşağı sanırım. Vurdum kenardan. Yanmaya başladı. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Doldur abi bir tane daha. Bir tane daha vurmam lazım. Benim tank da çok kötü durumda. Hadi vur. Abi patlamıyor. Patladı, süper. Bu esnada birileri bize bir şeyler atıyor habire. Oy, üstümüze üstümüze geliyor. Hepsi de üstümüze geliyor. Patlatın şunları, öldürün oğlum birilerini, bir şey yapsın lan şunlara. Ay, dinamit aldı geliyor elinde. Eyvah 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 eyvah. Hoş olmadı ya. Abi sen tut koca Tiger'ı indir. Ama gelsin piyadeler orada senin kafana kafana dinamiti atsın. Yapacak bir şey yok. Biz ilerlemeye devam edeceğiz. Yalnız adam harcamaya başladık. Biz burada çok adam harcamaya başladık. Bir an evvel bu noktayı da almamız lazım ki tepelere çıkabilelim. Yani haritanın sonu şuralarda bir yerde.
Get on targets.
4, 3, 2, 1.
We need artillery support.
Artilleriyi şu şekilde çağırırsam fena olmaz diye düşünüyorum. Gidiyor birkaç kişi. Süper. MG'nin başına biri geçti. İndirin onu hemen. Böyle bir bomba atayım şuraya. Bir şey deneyecektim, vazgeçtim. En iyisi içeri girmek.
It'd be easier for us both if you just died.
Oy. İçerideyim.
Cover, reloading.
İçerideyim. Hadi birileri destek lütfen. Hadi beyler. Desteğe. Abi bu ne yaptı ya? Biri havan mı attı? Galiba havan attı. Biz orayı almamız lazım ya. Bu kadar oyalamamamız lazım.
Hava desteği geliyor yolda. Nereye gittin sen? Yapma, oyun oynama benimle. Hadi abi şurayı bir süpür. Abi her yer patlıyor, çatlıyor, bir şeyler oluyor. Adamların uçakları saldırıyor. Nereye gideceğimi şaşırdım ya. Tepeden çıkalım bari, yapacak bir şey yok. Çıkar çıkmaz da hedef olmamız ayrı bir olay ya resmen. Şuraya hemen bunu bir inşa edeyim. Bizim engineer'lar nerede? Hadi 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 hadi, hızlı hızlı hızlı. Çökün abi yere. Şununla da önünü bir kapatalım. Süper. Bunu da döşeyim. Ben gidiyorum abi. Buradan adam sürüsü geliyor yine. Abi bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne? Onu atarsın ama ben de seni indiririm. Gittikçe zorlaşıyor. Gittikçe zorlaşıyor. 402 adamımız kaldı. Hadi beyler. Tepelerde tanklar vardı biraz önce. Hala oradaysa onları birazcık dürtelim. İlerle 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 ilerle. Şimdi hop. Olmadı. Birisi sıkıyor bize. Niye vuramadık?
Ya MG ile beni mi vuracaksın ya? Allah aşkına. Tepelerde adamlar var. Oo, 6 kill birden. Müthiş. Şurada biri var. Bir kişi şurada. O da Mefta. Tepelerden geliyorlar. Alo. Abi bunlar çıktı tepelerimize. Bu arada hasar almaya başladım. Kim vuruyor? Yandan biri indirdi bana. Takıldım kaldım ya. Bu ne? Ne oldu abi burada? 192. 192 adam kaldı. Mürettebat bin. Hadi gidiyoruz abi. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Oyalanmak yok. Daha fazla oyalanmak yok. Devam. Tank var burada. Burada Tiger var. Burada Tiger var. Vurduk. Bir şeyler oldu mu? Patladı mı? Vallahi patladı ha. Kaçıyor. Kaçmasın. Ne oldu orada? Patladı değil mi o? Galiba patladı.
Stay close. Fire on all targets.
Abi 3, 2, 1.
Calling in artillery.
Şöyle bir artileri çağırayım oraya. Tepedeki MG'yi görüyorsun değil mi? Tepedeki MG'yi. İndirmezsen öyle olur işte abi. İndireceksin oradakini ya.
They grazed me!
Of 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 of. Güzel vurdu. Aha. Tiger burada lan. Tiger burada da ben nasıl alacağım ki onu tek başıma ya? Bu ne? Adamların içinde doğduk. Ay, yedik bıçağı. Süngüyü yedik valla. Abi 42. 32. Oyun bitmek üzere. Ve bizim adamlar biter. Şu an 50 saniye kaldı. 50 saniye içerisinde biz burayı alır mıyız? Mümkün değil, alamayız. Bu adamlar zaten hepsi önde basıyorlar şu an ya. Şuna bakar mısın abi ya? Uçakları, havanları, artileri. Şuna bak. Lan aşağı bakacağım derken öldük ya. Devam, devam, devam. Bir tek ben kaldım herhalde ya şu an.
My God, just stay down!
Evet. Maalesef yenildik. Hiç hoş olmadı. Gönül isterdi ki şu haritada biz yenelim. Eğlenceli bir şekilde bitsin. 63 kişi vurmuşuz. Ya abi karşısı gerçekten çok tecrübeli oyuncular ya. Eğer bu haritadan keyif aldıysanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Yine benim için çok önemli bir destek olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.